Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir hafta. Nasılsınız? Neler yapıyoruz? Evet sevgili boğalar diyelim mi? Yükselen burcu ve kendi burcu boğa olanlar. Evet, boğalar için ilginç bir hafta çünkü Mars burçlarınızda artık aşağı yukarı epey bir sizde kalacak ve ondan sonra ikizlere geçecek. Fakat ikizler burcuna geçene kadar sizinle birlikte sizi coşturacak, neşelendirecek, zaman zaman cesaretinizi ortaya koyacak işler yapacaksınız. Cazibeniz çok güzel, çevrenizde çok beğenileceksiniz. Mars sizi birazcık cesur ve sivri dilli yapacak ve yapmaya da devam ediyor. Evet, haftanın ilk gününe baktığımız zaman pazartesi günü özellikle Güneş'in, Merkür'ün ve Venüs'ün sizin üzerinizde etkisi. Maddi konularla ilgili bir iniş çıkışlar veya biraz karışıklık var. Fakat hemen salıdan itibaren Merkür ve Venüs sizin iletişim evinize geçiyor sevgili boğalar. Evet, ne yapıyorsunuz? Duygusal taraflarınızı özlediğiniz insanlar, bazı insanlarla görüşmeler, bazı olaylara karşı farklı sonuç getirme, enerjinizi yükseltme derken kafanız bilhassa çok karıştıracak ama bu duygusal iniş çıkışlar uzun süredir çok istediğiniz, atılım yapmak istediğiniz, konuşmak istediğiniz insanlarla bir araya getirecek sizi ve yollarla ilgili çok güzel haberleriniz var. Evet, yollar, yollar ve duygusal yollar diyoruz. Bunun içine biraz aşkı ve duygusallığı da koyabiliriz sevgili boğalar. Evet, uzak diyarlar, yabancı ülkeler, onlarla ilgili konular da gündemde olacak ve cumartesi günü dolunay özellikle Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek. Sizin 9. ev, yeni bir olayınız, yeni başlangıcınız olabilir. Ayın 20'sinde de Güneş'in Yengeç Burcu'na geçmesi ve hemen akabinde 22'sinde de Dolunay'ın Oğlak Burcu'nda oluşmasıyla birlikte birazcık gergin, duygusallık ve mantık akıl arasında 3. ev ve 9. ev gerginliği olacak sevgili boğalar. Evet, bazı konularda tercih hakkınızı kullanmak zorunda kalabilirsiniz. Duygusallık mı, mantık mı, akıl mı? Karşınızdaki insanlar ve dostluklarınızla işbirliği içinde misiniz? Bazı konulara uzak mısınız? Gitmek istediğiniz bir olaya ulaşmak istiyor musunuz? Ayaklarınız geri geri gidiyor. Acaba duygularımı mı kullanayım veya biraz daha cesur olayım, biraz aklımla hareket edeyim mi kaosuna düşebilirsiniz. Fakat Mars'ın getirdiği o ilginç ve hızlı düşünme kapasitesi, evet, sizi Perşembeden sonra biraz daha coşturacak, biraz daha enerjinizi yükseltecek. Özellikle cumartesiden sonra Dolunay'ın size çok daha farklı artıları olacak. Evet sevgili boğalar, hayata, size ve çevrenize baktığımız zaman güzel bir dönemindesiniz. Çünkü Güneş'in, Merkür'ün, Venüs'ün sizin üzerinizde olumlu etkisi var. Uzun vadeli İlişkilerin kendi içindeki kaotik durumlarında güzel bir şekilde planlama yeteneğiniz çıkıyor. Duygu ve mantığınızı güzel bir şekilde birleştiriyorsunuz. Evet sevgili boğalar, ilginç bir hafta her şeyle. Hadi bakalım neler yaşayacaksınız. Haftaya yine konuşuyoruz. Kendinize iyi bakın.